Hadi birlikte ee, ne yapıyoruz? Bir şey yapıyoruz. Ne yaptığınızı bilmeye çalışın. Hadi yorumlara yazın. Yazın, ben burada bekliyorum. Hadi gidiyorum. Yorumlara bakmaya gidiyorum. Bakalım bilmişsiniz. Aa, bilememişsiniz. Niye söyleyeyim mi? Özel atmamışsınız. Hı, hı. Ne yapacağız? Şaka yaptım ya. Atmışsınız. Ama doğru, e, doğru cevaplamışsınız. Dur ben kendime bir tane ev yapacağım. Oğlum niye değişik değişik? Ev. Oğlum ne ara gündüz oldu lan? Ay gece oldu. Oyunda ı, birisi benim trollüyor. İzleyicim. Trollüyorsa sıkıntıdır. Adam beni trollüyor bildiğin. Kaldım böyle. Şöyle gideyim. Şuraya çıkayım. Şuradan şuraya çıkayım. Şuradan da bir tane çaresini buluruz. Hadi siz yorumları yazın. Öldüğüm zaman da yorumları yazın. Hadi bekliyorum. Hadi hadi. Baktım. Yazmamışsınız, tamam. Sıkıntı yok. Bugün kaç? Oh no no no. Aha örümcek beni yakalıyor. Bir gün tabii ki de yaratıcı modunda geçeceğiz. Bu arada oyunu ben modladım. Oğlum oyundan niye çıkıyorum? Oyundan çıkıyorum ya. Oo. Oyundan çıkacaktık. Bu oyundan çıktık. Dünyanın en saçma şeyi. Ben kapattım videoyu, gidiyor. Gidiyor.
Uyudum geldim. <coughs> Tamam. Tamam. Ne oldu lan? Neyse kendimi öldürmem lazım ilk. Ve atlaş. Atlaş. Uy. Ulan. Ben balığım. Oğlum balık gibi yüzüyorum lan. Oo, şöyle yüzeyim. Ne güzel lan balık olmak. Kim bana buraya lan? Al al. Al çene, ben balığım. Beni yemek istiyorlar. Beni yemek istiyorlar. Hayır hayır. Tamam çık. Oğlum oyunda ne oluyor lan? Bir döndür bir geri geri şöyle şöyle. Bir gün dünyayı patlatacağım. Bir gün dünyayı patlatacağım. Bu arada yüz abone olmamıza beş abone kaldı. dört abone kalmıştı ama beş oldu. Azaldı. Neyse artar. Bekleyeceğiz. Arkadaşlar yüz aboneye çok az kaldı. Abone olmayı lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bekliyorum. <coughs> Evde tadilat çıktı lan. <laughs> Hadi. Hadi T N T'leri hazırla. Hazırla hazırla. Şöyle bir şey yapacağım. Hiç kimsenin bilmediği. Şöyle inelim. Ben ta aşağı ineceğim. Hadi. Ben kaçak. Kesme motoru yaptım kendime. Saniyeler içinde kesiyor. Çok iyi yaptım. Oha lan. Onu buranın içinden geçtim. Dünyanın içinden geçtim ben.
<laughs> Dur bir tane blok alalım. Oğlum ben T N T alacağım. Bütün elleri patlatacağım. Çakmak. Tamam. Gurur. Her yere bomba koyuyorum. Bomba bomba bomba. Burası atom bombasına benzeyecek. Oğlum nereden çıktın lan? Uf. Sağ nereye kadar indim bilmezsiniz arkadaşlar. Şimdi makine başladı kesimi. Ne oldu lan? Eski çağlarda yaşamıyoruz biz. Hadi. Çok iyi ilerliyoruz. Hiç böyle o kadar iyi ilerlememiştim. Şimdi çok iyi ilerliyor. Kanka, biz tam buraya kadar yapmışız. Yok artık. <coughs> Yok artık. Yok artık, yeni doğacağız. Tamam, buraya kadar yaptık. <coughs> T tınt. Oğlum koyacaktım, kırıyorum ya. Ne saçma. Gözüme bir şey girdi lan. Daha çok var. Aa. Bence zırhları falan almamız lazım. Arkadaşlar. Oğlum konuşamıyorum da. Arkadaşlar. Burada yükler bomba patlar mı? Yorumlara yazın. <laughs> Yükler bombaya benzeyecek bence. Bence benzeyecek. Makinem hala kazıyor.
Makine kas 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 kas. Çok iyi kasıyor. Makine de benim. Uf. Daha dünya açılmamış. Havaya kalkmaya çalışıyor. Uf. Hadi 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 hızlı hızlı hızlı. Ben küçüğ, küçükken yürümeyi öğrendim. Büyüyünce yürümemeyi öğrendim. Çok saçma değil mi? Bu ses ne lan? Crazy crazy. Crazy crazy. Bir şey bir şeyler falan diyordu. Tövbe tövbe. Ah, canım çıktı. Oğlum dünyayı mı patlatmak? Aynen dünya patlatacaktık lan biz. İnsan işini unutur mu? Hadi patlatalım. Makine çalışıyor. Makine gözleriyle yapıyormuş. Şimdi öğrendim. <laughs> O bana söyledi. Makine benim. <laughs> Yuh, o neydi lan? Arkadaşlar. Oo. Boynum koptu oğlum. Helikopter, helikopter, durun, durun, durun. Herleri bomba, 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 bomba öyle. Dünyayı patlatmak için her şeyi yaptım. Az kaldı. Hadi, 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 hadi. Hadi, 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 hadi. <laughs> Kalkan almayı unuttuk. Aa, oyun çöktü galiba. Bu ne oğlum? Böyle bir şey patladı. Ne trak?
Oho! O ne taraf mı patladı lan? O niye böyle saçma? Oyun kurucusu saçma saçma kurmuş yani. <laughs> Oğlum hala patlamış. Bu ne? Abi bu ne ya? <laughs> Arkadaşlar her patlattık. Yok lan, burayı da bulmuşuz. Oley, oyunu bitiriyorum. Bitir oyunu, bitir bitir bitir. Neyse boş ver. Hadi yes. Hadi şanslıyız. Bir gün. Oğlum bu ne? Bu ne? Yükler bomba patlamış bildiğin. Altta bildiğiniz yükler bomba ya. <laughs> Sanki bildiğim burada yükler bomba var. Koymuşlar bir tane. Biz ama. Ama ama. Şimdi lo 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 lo. Şimdi çubuk çizeceğiz. Bence mantıksız. Çubuk çizmek. Düz bir düz düz bir çubuk ne yapabilir ki en azından? Du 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 makine gibi. Durun durun durun. Durururururun. Durururu durururu dururururun. Duru duru durun. Durururururu. Konki tane bir şey yapacağım ben. Din dirin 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 dirin. Tren yayları yapacağım. Böyle. <laughs> Tavanı kuvvet. Yani.
Oğlum bu ne uzun, uzun sürer. Arkadaşlar bunu da diğer bölümde yapayım mı? Dur ben şöyle patlatacağım. Şöyle bir şey yapacağım. <laughs> Şimdi patla. Gidiyor. Bay bay. Gitti. Her patlattım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Beğeni de bırakmayı unutmayın. Yorumda yazmayı unutmayın. Unutmayın. İstediğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Oo, piramit. Piramitten eşyalarım piramit değilmiş. Ve Gelenimo.